Azerbaycan ordusu ilerlemeye devam ediyor. Mühimmatları tükendi. Son dakika haberine göre Azerbaycan işgal altındaki Dağlık Karabağ bölgesine yönelik başlattığı operasyonda ilerleyiş sürüyor. Azerbaycan altı mevzide daha ilerleme kat etti. Bu arada Ermenistan'a bağlı bazı birliklerin de mühimmatlarının tükendiği belirtildi. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev akşam saatlerinde şu andan itibaren Azerbaycan ordusu daha hızlı ilerleyecek. Vakit kaybına tahammülümüz yok dedi. Azerbaycan ordusu topraklarını kurtarmak için başlattığı operasyonlarda Ermenistan güçlerine karşı üstünlüğünü koruyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Azerbaycan ordusuna ait birliklerin farklı cephelerdeki muharebelerde avantajlarını sürdürdüğü bildirildi. Azerbaycan ordusunun topraklarını kurtarmak için başlattığı operasyonların devam ettiği bildirildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada operasyonların gece boyunca Ağdere, Hocavend, Fuzuli, Hadrut, Gubatlı ve Laçin yönlerinde değişen yoğunlukta sürdürüldüğü belirtildi. Ermenistan güçlerinin tank, top ve havanlarla ateş açtı. Azerbaycan ordusunun ise harekat planına uygun başlıca istikametlerde faaliyetlerini sürdürdüğü ve kontrol edilen alanları daha da genişlettiği ifade edildi. Açıklamada Hocavend, Gubatlı ve Laçin bölgelerinde Ermenistan güçlerinin direnişini zayıflatan Azerbaycan ordusunun farklı yönlerde yeni ilerlemeler sağladığı, Ağdere ve Hocavend istikametinde büyük zayiat veren Ermenistan güçlerinin mühimmatının tükendiği ve topçu bataryalarının etkisiz hale getirildiği bildirildi. Gubatlı'ya getirilen Ermenistan ordusu beş yüz kırk üçüncü Alay birinci Taburunun insan gücü ve askeri teçhizat kaybıyla geri çekildi. Ermenistan'ın Kotak eyaletinin Tsakhkadzor kentinden Dağlık Karabağ'a gönderilen askerlerin büyük bölümünün de etkisiz hale getirildiği kaydedildi. Açıklamada Azerbaycan ordusunun cephenin farklı istikametlerinde Ermenistan güçlerine ait iki tank, iki zırhlı araç, dört D otuz obüsü, bir iki A otuz altı Giasint B topu ve yedi otomobil imha ettiği belirtildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı da Azerbaycan ordusunun Ermenistan'a ait iki topçu bataryası, iki B M yirmi bir Grad çok namlulu roket atar, bir komuta kontrol aracı, bir komuta merkezi, iki kamyon, bir tank ve birkaç atış noktasını imha ettiğini bildirdi. Tüm cephe boyunca çatışmaların sürdüğü, durumun Azerbaycan ordusunun kontrolünde olduğu ifade edildi. İki ülke arasında daha önce Moskova'da yapılan görüşmede esirlerin ve cenazelerin değişimi için ateşkes kararı alınmıştı. Sürenin dolmasının ardından ikinci defa insani ateşkes ilan edildi. Ancak Erivan her zamanki gibi tarafın sivil alanlara saldırıları durmuyor.
Aliyev'den şartlı ateşkes mesajı. Karabağ'a yönelik yürütülen operasyonda Azerbaycan'ın kat ettiği mesafe konusunda Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de açıklamalarda bulundu. Fox News televizyonuna konuşan Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, Bakü'nün Dağlık Karabağ'da ateşkes konusunda anlaşmaya hazır olduğunu ifade etti. Aliyev, Ermenistan'ın işgal edilen topraklardan çıkması halinde ateşkes yapılabileceğini ifade ederek, evet bunu yapmaya hazırız. Bunu defalarca söyledim. Bugün dahi ateşkes konusunda anlaşmaya hazırız. Fakat aynı zamanda Ermenistan Başbakanı A B D, Rusya ve Fransa'nın ortaklaşa geliştirdiği ilkelere bağlı olduklarını beyan etmeli dedi. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev akşam saatlerinde Kelbecer ve Kubatlı kentlerinin bir kısmının işgalden kurtarıldığını ve şu andan itibaren Azerbaycan ordusu daha hızlı ilerleyecek, vakit kaybına tahammülümüz yok açıklamasını yaptı. Azerbaycan'ın işgal altındaki Karabağ topraklarına yönelik gerçekleştirdiği operasyon devam ederken uluslararası basında bir yandan enformasyon manipülasyonu gerçekleştirirken diğer yandan da Türkiye'yi de suçlamaya çalışıyor. Onlardan biri de A B D'li Fox News oldu. Cumhurbaşkanı Aliyev ile mülakat gerçekleştiren Fox News Türkiye'yi suçlamaya çalıştı ancak Azerbaycan Cumhurbaşkanı buna müsaade etmedi. Dünya genelinde Azerbaycan'ın haklı mücadelesine olan destek giderek artarken dünya medyası da mikrofonları Azerbaycan'ın sesini duyurmak için uzatmaya başladı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, A B D'li Fox News'te gerçekleştirdiği gündeme dair önemli konulara açıklık getirdi. Azerbaycan'ın haklı mücadelesini bir kez daha dünyaya duyuran Aliyev, muhabirin kışkırtıcı sorularına verdiği cevaplarla gündeme oturdu. Bölgede yürütülen operasyonlarda enformasyon kirliliği oluşturmaya çalışan Fox News muhabiri, Türkiye'yi sahada Azerbaycan'ı savaşa zorlamakla suçladı. Türkiye karşıtı tavırlara geçit vermeyen Aliyev, A B D'li kanala ders niteliğinde açıklamalarda bulundu. Aliyev, Türkiye'nin Dağlık Karabağ bölgesinde problem yarattığını söyleyen Fox News muhabirinin iddialarını kesin bir dille reddederek, Türkiye bize politik destek sağlıyor. Onlar bizim dostumuz ve müttefikimiz ve biz de bu kadar harika bir dostumuz olduğu için oldukça gururlu ve mutluyuz ifadelerini kullandı. Türkiye'nin uluslararası arenada önemli bir politik güç olduğunu yenileyen Aliyev, muhabirin Türkiye sizi savaşa zorluyor sözlerini ise hayır, asla, Türkiye bize politik destek veriyor ve bu her şeyden önemli. Çünkü Türkiye biz Azerbaycan'ın yanındayız dediğinde bu herkese açık bir mesaj olarak ulaşıyor şeklinde yanıtladı. yirmi yedi Eylül'den beri ordumuz altı S üç yüz imha etti diyen Aliyev'in A B D'li muhabirin tüm provokatif sözlerine karşı tokat niteliğinde verdiği cevaplar iki kardeş ülkenin arasındaki bozulmaz bağı bir kez daha dünyaya göstermiş oldu. Evet, şimdi Erdoğan'ın dünyaya verdiği sert mesajları sizinle paylaşıyorum.
İşte şu son zamanlarda Fransa'nın başındaki zat şaşırmış. Yatıyor, kalkıyor, Erdoğan'la uğraşıyor. Ya önce sen kendine bir bak. Nereye gidiyorsun bir ona bak. Dün Kayseri'de de söyledim. Bu bir vaka. Onun için bir hakikaten kontrolden geçmesi lazım. Bir de Hollanda'da bir milletvekili müsveddesi var. O da kalkmış bizimle ilgili yine bir şeyler yapıyor. Ya bir defa haddini bil. Haddini bil. Kiminle yol yürüdüğünü hiç hesap ettin mi? Haddini bileceksin. Faşizm bizim kitabımızda yok. Faşizm sizin kitabınızda var. Faşizmi Almanya'da yaşadık. İtalya'da yaşadık. Nazizmi yaşadık. Siz onlarla beraber yol yürüdünüz. Ama bizim kitabımızda ne faşizm ne nazizm. Bizim kitabımızda sosyal adalet var. Ve biz bu sosyal adaletle yol yürüyoruz. Ve biz bu yolda, evet, yeri geliyor bir avuç ekmeği fakir fukara ile, garip kuraba ile paylaşmasını biliyoruz. İşte Suriye'de bütün o zulme uğrayan o garip kurabaların yanına, imdadına kim koşuyor? Türkiye. Biz koşuyoruz. Şu anda dört milyon göçmeni topraklarımızda biz beslemiyor muyuz? Biz barındırmıyor muyuz? Bir o kadarını da Suriye'de aynı şekilde biz beslemiyor muyuz? Bunu gören göz sizde yok. Sizin gözünüz var, görmüyor. Kulağınız var, duymuyor. Ağzınız var, hakkı hakikati konuşamıyor. Sizin benzerleriniz ülkemizde de var zaten. Onlara dersi inşallah iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi dörtte en güzel şekliyle vereceğinize inanıyorum. Milyonlarca masum insanın acı çekmesiyle Ölümüyle, evlerinden ve yurtlarından olmasıyla neticelenen bütün bu felaketlerin bir kısmının yükünü de yine biz üstlendik. Bugün Türkiye dünyada en çok sığınmacıya ev sahipliği yapan ülke durumundadır. Benzerimiz yok. Bunu biz yapıyoruz. Aynı şekilde milli gelirine göre en çok insani yardım yapan ülkelerin başında biz geliyoruz. Bir numarayız.